Al bakalım sana bir papaz. Günahını çıkartırsın.
Papazı severim. Al sana bacak. Bu Celal senin paranı alacak.
Hiç fark etmez. Basıncı düşmez. Al sana bir onlu. Severler güzeli genç ise.
Senin adın ne?
Havalı Deniz.
Sizin havanız burada geçmez. Senin adın ne?
Havalı Belgin. Ay.
Senin adın ne?
Havalı Memnun. Aman ne diyorum ben? Memnun Kaygısız benim adım.
Bak kardeşim, bir bacağını vurduk ödemedin senetlerini. Öbür bacağını da vurduk gene ödemedin. Yani güzellikten anlamıyorsan zorla almasını da biliriz yani paranı he.
Taksi!
Yolcu.
Tüh, Allah kahretsin. Taksiye bindim. Benim de yanımda taksiye verecek param yok. Ne yapacağım ben şimdi? Aa! Şu öndeki taksiyi takip eder misiniz çabuk?
Ne diyorsun sen kardeşim, babanın malı bu.
Ama benim Burcu'ya gitmem lazım.
Bu otobüs Burcu'dan geçmez. Mecidiyeköy'e kadar gider. Binmesin.
Aa!